Merhabalar arkadaşlar. Bugün pikniğe Ulubey Çamlığı'na geldik. Şimdi yemeğimizi yedik ve yürüyüş yapıyoruz. Tam gün batımına denk geldi. Burada uçurumlar var. Burada taşlar dizilmiş. Şöyle ben şunu koyayım. Arkadaşlar, biz gittiğimiz yerde zipline vardı. Bir telden bir tele büyükler gidiyor yani. Ben dayanamam çünkü çok şey yani. Arkadaşlar, burada piknik yapmak çok güzel. Cam teras var ileride. Orada böyle camdan bir yer var, kare bir yer. Oraya gidiyorsunuz. Babet gibi bir şey takıyorsunuz. Ayağımız pis olduğu için. Orada yürüyoruz. Arkadaşlar, bakın buraya çökme tehlikesi vardır demek. O yüzden biz burada renkli renkli çöp kutuları. Arkadaşlar bakın, burası da spor aletleri. Spor aletlerine bakar mısınız? Bisiklet gibi şeyler. Arkadaşlar, şurayı çok seviyorum bakın. Şurada oturmak ne eğlenceli olurdu. Hop. Bakın çok güzel. Görüşürüz arkadaşlar.